2018 yılında, faili meçhul bir cinayete kurban giden, Büyükşen çiftinin kızı olan Büşra Büyükşen, Müge Anlı ile Tatlısert programı hakkında, zehir zemberek açıklamalarda bulundu. Büşra Büyükşen, 81 milyon insanın önünde, iftiraya uğradığını söyledi. Konya'da, 2018 yılında, faili meçhul bir cinayete kurban giden, Necla ve Metin Büyükşen çiftinin öldürülmesiyle ilgili, son görülen davada, tanıklar dinlendi. Kanlı saldırıdan, canlı olarak kurtulmayı başaran, Büşra Büyükşen, aylar boyunca katıldığı, Müge Anlı ile Tatlısert adlı programı kastederek şunları söyledi. Ben, 81 milyon insanın önünde, iftiraya uğradım. Ben Ertuğrul'u teşhis ettim, ifadelerini kullandı. Saldırı sırasında, katil zanlısının kullandığı tüfeğin, dipçik darbesiyle baygınlık geçirip, ölü taklidi yapan ve daha sonra, yatak odasının penceresinden atlayarak, yoldan geçen komşularının, aracına binerek yardım isteyen, Büşra Büyükşen, şunları söyledi. Ben, hiçbir şekilde, sanık Ertuğrul Çelik'e, iftira falan atmadım. 3 yıl boyunca, kırık bir ayak ve alt üst olmuş bir psikoloji ile, karakol ve televizyon arasında, mekik dokudum. Ben, 81 milyon insanın önünde, iftiraya maruz kaldım. Tekrar ediyorum. Ben kimseye iftira atmıyorum. Ben Ertuğrul'u teşhis ettim, diye konuştu. Büyükşen çiftinin oğullarından, Doktor Osman Büyükşen ise, esas mağdur olan, benim annem ve babamdır. Çünkü, yaşam hakları, ellerinden alınmıştır, sözlerini sarf etti. Öte yandan, Osman Büyükşen, konuşmasını sürdürürken, mahkeme salonunda bulunan, sanık Ertuğrul Çelik'in, kendisine bakmasından rahatsız olunca, ne bakıyorsun lan, diyerek, sanık Ertuğrul Çelik'e bağırdı. Bunun üzerine, ikili arasında, sert bir tartışma çıktı. Mahkeme başkanı, Osman Büyükşen'in, sanık tarafı ile, münakaşa etmesi üzerine, Osman Büyükşen'in söz hakkını kesti ve duruşmaya ara verdi. Moladan sonra, devam eden duruşmaya, müşteki sıfatıyla katılmak isteyen, Büyükşen ailesi, salona alınmadı. Daha sonra duruşma, taraf avukatlarının savunması ile, devam etti.